Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Birsen Bayrak ben. Bugünkü videomuz yine aranjmanlar olacak. Üçlü bir aranjmanımız var. İlk yeşil dallarını yapacağız. Bunun için bize gerekli olan malzemeler akrilik boyalar, çiçek bandı, yuvarlak uçlu makas, normal makas, havya, silikon tabancası ve pet şişeler. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yaprağımızı keselim. Şu şekilde buradan aldım. Daha önceden boyadım. Çok kolay. Şöyle ikiye katlıyoruz. Daha önce okaliptus yapmıştık. Onun yaprağı gibi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle hemen bitti. Bu normal yeşille boyadım. Diğerlerini arka kısımlarını farklı renkle, ön kısımlarını farklı renkle boyadım arkadaşlar. Arkasına şimdi adaçayı yeşili süreceğim. Evet, bu kadar. Bu şekilde yapraklarımız daha önceden hazırladım. Şimdi dalımızı yapıp, sapımızı yapıp ondan sonra bunları aynı gördüğünüz gibi yerleştireceğiz. Şimdi hemen mumumuzu alalım. Şöyle bir kola şişesi var. Daha önce kullanmıştım ben. Aynen devam ediyorum. Ee, aşağı yukarı bir, bir buçuk santim kesiyorum. Bir şerit keseceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bana yazıyorlar. Hala sap yapmakta zorlandıklarını söylüyorlar. Ama o kadar basit ki ben şimdi daha detaylı bir anlatmaya çalışacağım size. İnşallah sıkıntı olmayacak kimseye. Arkadaşlar şimdi ben çok yakından çekeceğim yaprakları, şey özür dilerim, çiçeğin sapını daha rahat görebilmeniz için nasıl yaptığımı şu şekilde tutuyorum. Şöyle elimle şöyle bir katlıyorum. Şöyle elimle katladıktan sonra bakın kendi kendine Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde. Şimdi ortalarından havyayla deleceğiz arkadaşlar. Sapın genişliği kadar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar dalımıza dizmeye başlayalım. Aşağı doğru inmemesi için daha sonra silikonla buraya sabitleyelim arkadaşlar. Çünkü daha sonra boyayacağız. Dalı boyarken bu silikonları da kapatacağız. Aşağı yukarı iki parmak e, ya da üç parmak da yapabiliriz ama iki parmak civarında yapacağım. Boşluk bırakarak arada. Tabii silikon sıcak olduğu için e, yaprağı biraz eritiyor. O yüzden şöyle elimle tutup biraz soğumasını bekliyorum. Şekli de kaçmamış olacak. Evet, yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi biraz kurusun. Ondan sonra bunu boyamaya geçeceğiz. Arka kısımlarını ada çayıyla boyamıştık arkadaşlar. Şimdi e, çiçeğimizin sapını ve e, silikon yaptığımız için buralarda silikonların hafif görüntüsü var. Onları da boyayacağım. E, kolay olsun diye ada çayıyla boyuyorum. Çünkü e, yaparken, burayı boyarken sıkıntı olabilir. O yüzden e, ada çayı rengiyle boyuyorum ama isterseniz ön taraftaki koyu yeşille de boyayabilirsiniz saplarınızı.
Evet arkadaşlar, dalımızı tamamladık. Evet, dalımızı tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda aranjmanımızın diğer çiçeklerini yapacağız. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.